Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir normal sürümünü oynamak istedim. Bir normal sürümünü oynamak istedim arkadaşlar. Normal sürümünü oynamak istedim. Yani <laughs> önce neyden başlıyor arkadaşlar? Search. Search'ten başlayacak arkadaşlar. Search'den başlayacağız. Arkadaşlar Surge'ü seçtim. İşte burada Surge'ü seçtim. Aziz Allah. Bu arada ezan okunuyor. Tamam, Surge'ü seçtim. Biraz şey yapak. Arkadaşlar konu çok mutlu muyum? Bir yorumlar yazsanız iyi olur. Biraz susam iyi olur yani ya. Çok sıkıldım. O yüzden böyle konuşuyorum boş boş. Boş boş böyle konuşanlar. Dırıdıdın. Neyse ya, susalım biraz o zaman. Arkadaşlar iki dakika tuvalete gidip geldim. Şimdi oynamaya devam. Sırada Lou mu seçecek? Yok, Lou seçmeyecek. Ne seçecek? Ne seçecek? Arkadaşlar bu arada bilmece sorabilir miyim? Yerin altında sarı benek. Bunu yorumlara yazın, ben söylemeyeceğim. <laughs> Ah ah, yaşasın kötülük. <laughs> Neyse, espri, espri olarak böyle söylemiştim. Espri olarak böyle söylemiştim arkadaşlar. <laughs> Yerin altında sarı benek. Hadi bakalım, yorumlara da istiyorum. Beni neden buraya koydunuz ya? At. Aferin. Aa, yanlış bir şey yaptım. Ya of ya. <laughs> Ama, ama bunun iyi tarafı da var. Kupa kaybetmiyorsun. <laughs> iki bin on. iki bin on doğumlusun kardeş. iki bin on doğumlu. Adem. Böyle. Ezik. Oynamayı da bilmiyor. Gel. Hoppa. <laughs> Salak. <laughs> Arkadaşlar çok komikti şu anda. Ha, bu oynamıyor ya. Bunu atın şeyden. Zaten oynamazsa kupa kas. Şey yapmayacak. Aa, süper gel. Süper sen. Aa, bir dakika. Bir dakika ya. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bir tane gol atmamışlar mıydı? Yoksa sıfır mı?
He, bir tane daha gol atmışlardı ya. Benim kafam gitti ya. Aynen benim kafam gitti arkadaşlar ya. Ya. <laughs> Seviyorum burayı. Seviyorum. <laughs> Gol atmayın ne olursunuz. Vur bir tane şeyine. Bibi. Bibi B. Search. Search. Of. Yuh. Biraz dur kardeş ya. Ne yapıyorsun sen? Biraz dur ya. Ne yapıyor bu arkadaşlar ya? Aa, dondurdu bak. Hayır. <laughs> Öldü. mister B, mister P. Hayır. Ben bu Dynamike'ı var ya şimdi boğasım geliyor. Ama oyunda değil. Boom. Arkadaşlar yorumlara bir yazın. Ben çok mu konuşuyorum? Dynamike de her yeri patlatıyor ya. Aynen arkadaşlar, Dinamika da her şey her yeri patlatıyordu. Ya kesin bu otom oynuyor. Neden? Çünkü eğlenceli bir şeyler yapıyor. Evet, gol attı. On tap. Aptem. Ya bak yine on tap koyuyorsunuz ya. On tap koyup durmayın ya. Umtet de ne umtetmiş ya. <laughs> Yani ya. Of, şimdi beni deli etmeyin şuradan. Al işte. Supercell gol attı. Ne diyeyim ben şimdi bunlara? Arkadaşlar ya. Bir bibim olsaydı şunları çakardım ya. Neyse. Sorun değil. Zaten kupa kaybetmedik. <laughs> Neyse. Ha, ne alak ya. Bence Surge'yi. Değil mi? Kılıcı çıkıyor zaten. Aynen Surge'yi kılıcı çıkıyor. Sorunun cevabını istiyorum. Oh. Frank. Kötü oldu bak. Pam. Adı Pam. Kötü oldu. <laughs> Ya. Alex Pro. Ya of. Ben mal gibi burada bekleyeceğim ya. Aa, ateş edemez ki salak. <laughs> Gol atsalar da sorun değil ki, kupa kaybetmiyoruz. <laughs> Ya harbi gerizekalısın ya. Harbi gerizekalılar bunlar ya. Of. Sen kalenin başında dur lan. Of. Sıkılmaya başladım ya. Ne deneyim arkadaşlar? Gale mi, Surge mi, Lou mu? Surge'de biraz kalacağım. Arkadaşlar Surge'de biraz kalacağım. Ya bunu beni buraya koydunuz. Sırayla mı koyuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gel lan buraya. Seni gebertmezsem. Ha! Hmm. Ah, yeter. Sinirimi bozmayın. Kaçtır yeniliyoruz ya. Sen başka bir şey seç- seçeceğim ya. Kaçtır yeniliyoruz şurada. Ne seçeyim? Dynamike. Bu sefer orta, ortada kalırsam görürüm ben. Ayvayı yedim. Dynamike'de. Ortada istemiyorum beni. Ya <laughs> ortada koymayın bir damballe. İstemiyorum. <laughs> Ben bittim ya. Of. Saçma saçma isimler koyuyorsunuz geliyorsunuz ya. Boom. Ya of. Şu Frank var ya. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Çok büyük sinirlendim. Kupa kaybetmiyorum. Frank alacağım. Rütbe yirmi. Eksi altı da yemem. Bu eksi altı yedirttiriyor bana. Görecek bugün. O kadar. Sinirimi bozdun bak. Kötü oldu. Bu kötü oldu. İstediğim yerde koy, koymuyoruz. İstemediğim yerde koyuyorsun. İstediğim yerde koymuyorsun. Harbiden sıkıcı olmaya başladı. <laughs> Berkaymış ne Berkaymış be. Sinirim bozdu ya. Bunlar hiç korumuyor ki. Aynen hiç korumuyor. Çabuk at, çabuk at. Canım azalıyor, çabuk at. Çabuk at. Çabuk atsana. Ben yaşayacağım şimdi ya. Ultim de gitti. Of.
Sinirim bozdular ya. Sinirim bozdular. Neyse arkadaşlar, videomun sonuna gelin. Benim sinirlerimi bozdular çünkü hepsini seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öbürkü videoda cevaplarını istiyorum. Arkadaşlar cevabı istiyorum. Bir daha sorayım isterseniz. Bir daha sorayım sorayım. Yerin altında sarı benek. Cevabını istiyorum. Yorumlarda, yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yerin altında sarı benek ve like istiyorum.
Ben seni